Abdesti anlatıyoruz hep. Halbuki Maide suresi doksan üçüncü ayet sabahları, geçen sabah onu okumuştuk. Orada imanın merhaleleri, yani devamlı ilerleme kaydetmemiz lazım. İhsan derecesi, ona, o ayet-i kerimede o bahsediliyor, ondan bahsediliyor. Ama şimdi biz hep abdestten bahsediyor, ilerlemiyorsa bir sorun var. Aynı sınıfta duruyorsa ama değil. Biz abdesti anlatıyoruz da aynı şeyi anlatmıyoruz. Abdesti anlatırken baştan hikmetleri, abdestin faydaları, bunlardan anlatırken farzlarına geçtik. Öyle gidiyoruz ya. Abdest konusu, ya soruyorum size, bir Müslüman, bir Müslümanın abdest almadan yapabileceği ibadet yok ki. Hacca gidersiniz, Kabe'ye girersiniz, Arafat'a çıkarsınız. Hacı olabilmek için abdest olman lazım. Değil mi? E, namaz kılabilmek için abdestli olmak lazım. Kur'an okuyabilmek için abdestli olmak lazım. Demek ki İslam'da, dinimizde Müslümanın yaptığı ibadetler, ibadetlerin başında abdest var. Zaten başlı başına abdest bir temizliktir. İman, yani abdest üzerine, temizlik üzerine kurulur. İmanın yarısı temizliktir. İman temiz, temizlik imandandır. İman varsa temiz olacaksın demek. E, temizlik de abdestle başlıyor. Taharetle başlıyor. Abdest olursa namaz olur. Abdest olursa hac olur. Abdest olursa Kur'an'ı okumak, yani ibadetler hep abdestli. Hayat abdesttir be. Abdestli olursa huzur var be. Silahını kuşanmış. Ya düşünün, savaş meydanında düşmanla savaşmaya gidiyor adam. Elinde ne silah var. Hedef haline gelirsin. Yani seni koruyacak bir şeyin yok yani. Böyle savaş meydanına gidilir mi? Müslüman da efendim şeytanla, nefisle, kötülüklerle, haramlarla savaşmak için, onlardan korunmak için abdestli olması her gün, her an, her zaman silahlı olması demektir. Kendisini koruması, koruma altına almak demektir. Bu nedenle abdest konusunu günlerce anlatacağız biz. Öyleyse sayalım. Gerçi ezan okurken saydıracağım. Birlikte sayacağız. Abdestin farzlarını sayacağız.
Ne buyuruyordu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam? Ben sizi abdest uzuvlarınızdan tanıyacağım. Maşallah. Bizi tanıtacak, Muhammed ümmeti dedirtecek abdestimizdir. E bir kimse abdest almakla günahlarının dökülmesine, günahlarının su damlalarıyla birlikte akıp gitmesine sebep vesile olur abdest buyuruyor Peygamber Efendimiz. Öyleyse abdesti doğru almamız, abdesti güzel almamız, kaidesini, kuralını bilmemiz gerekiyor. Abdestte hangi şeyler eksik olursa abdest olmaz. Yani başımı meshetmeyi unuttum. Aşağıda seçenekler var. Abdest alırken ensemi meshetmeye unuttum. Seçenekler: A. Abdestim olmadı. B. Abdestim oldu. C. Olsa da olur, olmasa da olur. Yani hangi seçeneği işaretlersin? Abdestim olmadı mı? Abdestim oldu mu? Abdestim olmasa da olur mu yani? Şeyi meshetmek, enseyi meshetmek? Karar ver. Bilmiyorum, bilirsen karar ver. Doğru seçeneği bulursun. O zaman hemen soracaksın kendisine. Kendine soracaksın, diyeceksin. Enseyi abdestte enseyi meshetmek nedir? Hükmü nedir bunun? Farz mıdır? Vacip midir? Sünnet midir? Farzlar olmazsa bir ibadette o geçersizdir. Sünnetler olmazsa geçerlidir. Efendim, vacipler olmazsa eksiktir. O zaman bakıyoruz ki meshetmek, enseyi meshetmek sünnetler arasında. Abdestim geçerlidir. Yani onunla namaz kılmışsam tekrar abdest almama gerek yok. Ama başımı meshetmeyi unuttum, öylece namaz kıldım. Hatırladım ya, ben başımı meshetmeyi unutmuştum. Hatırladım şimdi bak, hakikaten böyle bir kesin anladım bunu. Tekrar abdest alıp tekrar namaz kılmam gerekir. Ama sünnet, bunların hükümlerini bilmezsen, sünnet mi, farz mı, vacip mi bilmezsen ne yapacağını şaşırırsın. Karambole gider. Onun için bunları ayrı ayrı anlatıyorum. Abdestin farzlarını. Neydi? Abdestin farzları dörttü.
Farzları biz Kur'an'dan, ayetten öğreniyoruz. Yüzümüzü yıkamak. Yüzü yıkayınca gözlerin önünü mü yıkamak? Yüzü yıkayınca şu yanağı mı yıkamak? Nereye yıkayacağım? Çene altı saç bitimi. Çene altı saç bitimi. Yüz burası. Bir defa yıkamak farzdır. Yüzümüzü saç bitimi hizasından çene altı ile birlikte yıkamak, bir defa yıkamak farzdır. Üçlemek sünnettir. İhtiyat. Belki bir defa yıkadığımda tam yıkanmamıştır, efendim kuru yer kalmıştır, yıkanmayan yer olur ama üç defa oldu mu rahatsın. Burada da kitapta da zaten yüzün sınırları saçın bittiği yerden sakal veya çene altına ve kulakların köklerine kadar olan bölümdür. Anlaşıldı mı? Sakal, bıyık ve kaşların altına suyun ulaşması gerekir. Sakal, bıyık ve kaşların altına suyun ulaşması gerekir. Bu ayrıca abdestin sünnetleri, vacipleri kısmında da bunlar gelecek. Sakalı sıvazlamak falan. Kolları yıkamak. Kollar neresi? Buraya kadar mı? Buraya kadar mı? Neresi kol? Bakalım. İki elleri, el, elini anlıyoruz biz? İki elleri, el, el işte el. Bileklere kadar el. İki elleri, dirsekler, dirsek neresi? Bunları bilmek lazım. Dirsek. İki elleri dirsekler ile birlikte bir defa yıkamak farzdır. Yani şimdi suyun altında tutup şöyle yapıyor adam, tamam. Böyle yapıyor, tamam. Meshetmek değil yani, yıkamak. E bunun ölçüsü de kolun tamamını yıkamak. Altını, üstünü, yanını, dirseklere kadar yıkamak. Dirsek dediğin zaman oynayan şu bükülen yer. Ama bunu ellerle birlikte yıkamak.
Parmaklarda dar ve altına suyun geçirmeyen, suyu geçirmeyen yüzük varsa bunun mutlaka oynatılması ve altına suyun geçmesini sağlam, sağlamak, sağlanmalıdır. Yüzük altına su geçirmeyecek şekildeyse oynatmak lazım. Yukarıda yıkamak, yüzü yıkamak deyip geçmedik değil mi? Ne dedik? Bıyıkların, sakalın altına suyun geçmesini sağlamak. Elleri, kolları yıkarken burada ne dedik? İlave olarak yüzük varsa altına su geçirmeyecek şekilde sıkıysa bunu oynatmak gerekir dedik. Sonra başımızı meshetmek. Bunda detayına bakalım. Başın dörtte bir miktarına ıslak bir el ile veya başka bir yerde kullanılmamış temiz bir yaşlıkla bir defa meshetmek farzdır. Yani ıslak elle başın dörtte birini dokunmak, suyu avucuna alıp başına dökmek değil. Meshetmek ıslak el. Yani suyun altını tutuyorsun, döküyorsun suyu, elin ıslahıyla meshediyorsun. Meshetmek bu. Islak elle. Başın dörtte bir miktarını, yani bir bütünü dörde bölün, başınızı dörde bölelim, kesmeyin ha. Başınızı dörde bölün deyince kesin, başı kesmeyin, öyle anlamayın. Başı keseceğiz de dördünü parça parça yapacağız değil, değil mi?
Lazım bize.
<laughs> Neyse, yani bir bütünü dörde bölüyorsunuz, dört parçaya. Bunun bir tanesini meshediyorsunuz. Bir yerini meshediyorsunuz. Bir, sağ yan, başın sağ yanı. İki, sol yanı. Üç, arka yanı. Dört, üst kısmı değil mi? Başka var mı kafada başka bir yer? O taraf yüz oldu zaten. Alın yüz oldu. Evet, işte bu parçaların başın dörtte birinin meshedilmesi bu parçalardan birisi. Başın nasiye denilen ön tarafına meshedilmesi faziletlidir. Ön taraf neresi? Yani üst dediğimiz kısım. Başın üst, ön tarafına meshedilmesi faziletlidir. Meshedilen yer iki kulağın üstüdür.
Bu kısımdaki saçların üzerine meshedilmesi de yeterlidir. Yani ama bizde örf ve tahammüller nedir? Başın ön tarafı, yüz kısmını meshediyoruz. Daha faziletli olan kısmı. Nasıl yapıyoruz? Bir geri bir ileri. Islak eli çekiyoruz. Yani üzerinden su falan dökmüyoruz. Muğire bin Şu'be şöyle buyurmuştu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem abdest aldı. Başının önünü, sarığının üzerini ve mesette, meslerini meshetti diye bize nakletmiştir. Yani Efendimiz başının ön tarafını meshetmiştir. İmam-ı Şafii baştan mesih miktarının bir saç teli bile olabileceğini söylerken Malikiler ve tercih edilen görüşte Hanbeliler bütün başın meshini vacip görmüşlerdir. Diğer yandan Hanbelilere göre kadının başının ön kısmını meshetmesi yeterlidir. Yani biz buradan ne anlıyoruz? Böyle kafa, kafa karışmasın. Başımızın ön tarafı zaten öyle yapıyoruz. Dörtte biri olan ön kısmını mesh ediyoruz. Ayaklara geldi sıra. Ayak, iki ayağı da yıkayacağız değil mi? Şöyle bir topluca sayalım. Abdestin farzlarını sayalım. Ben söyleyeceğim, sonra siz benim söylediğimi söyleyeceksiniz. Yüzümüzü yıkamak, söyleyin.
Yüzümüzü yıkamak.
Elleri kollarla birlikte yıkamak.
Elleri kollarla birlikte yıkamak.
Başımızın dörtte birini meshetmek.
Başımızın dörtte birini meshetmek.
İki ayağımızı yıkamak.
İki ayağımızı yıkamak.
Abdestin farzları bunlardır.
Abdest fazla.
Bunlardan birisi eksik olursa abdestimiz olmaz. Diğer kalanları sünnettir. Ağzımıza su vermek, burnumuza su vermek, kulaklarımız meshetmek, başımızın şey, ensemizi meshetmek, bunlar ise sünnettir. Bir defa yıkamak farz dedik ama üç defa yıkamak da sünnettir. Sünnetlere bundan sonra geleceğiz inşallah. Rabbim kabul eylesin inşallah. El Fatiha.